Merhaba New State severler. Bugün sizlere yeni harita Lagna hakkında bilgilendirme videosu çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle kanala hala abone değilsek abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kanalın gidişatı için bunlar çok önemli. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere oyuna yeni gelen güncelleme ile yeni bir harita geldi arkadaşlar. Bu haritanın adı ise Lagna arkadaşlar. Lagna'yı Steam, PUBG ve PUBG Mobile'dan az çok gözünüz aşina olabilir. Miramar'a çok benziyor kendisi arkadaşlar. Daha doğrusu Miramar'dan binalar, taşıtlar falan barındırıyor içinde diyebilirim arkadaşlar. Lagna haritamız 4x4 bir harita arkadaşlar. Fazla büyük değil. Miramar'ın ufağı gibi düşünebiliriz. Niye sürekli Miramar diyorum? Çünkü Miramar'a içindeki yapıları, binaları ve taşıtlarıyla çok ve çok benzerlikler, yani aynı haritadan aynı özelliklere sahip binalar ve taşıtlar bulunduğu için sürekli Miramar'ın ufağı diyorum bu haritaya arkadaşlar. Sizler de o şekilde yorumlayabilirsiniz. Daha doğru tabirle Miramar 2051'de diyebiliriz arkadaşlar bu haritaya. Çünkü oyun 2051'de geçtiği için. Peki oyunda 4x4 başka bir harita var mıydı? Neden 4x4 bir harita geldi? 4x4 Akinta haritamız vardı arkadaşlar. İkinci 4x4 haritası olaraksa Lagna geldi arkadaşlar. Neden 4x4 olarak geldi gerçekten bilmiyorum ama oyun üreticileri, oyun yapımcıları arkadaşlar 8x8 olarak Erangel 2051 ve Troy haritaları bulunduğu için oyuna bir daha 8x8 şeklinde büyük bir harita gelmeyeceğini söylemişlerdi. Büyük bir ihtimalle ileride gelecek Vikendi 2051, yani ona benzer yeni bir haritada yine 4x4 olacak diye düşünüyorum. Bunun bilgisini kendi yorumumca böyle vermiş olabilirim arkadaşlar. Peki bu 4x4 Lagna haritasını Akinta ile karşılaştıracak olursak arkadaşlar, harita karasal olarak Akinta'ya göre daha büyük arkadaşlar. Akinta'da deniz ve göller, sular daha çok olduğu için arkadaşlar öyle söyleyelim. Lagna haritamız 4x4 Akinta ile aynı, fakat karasal olarak Akinta'dan daha büyük karasal olarak ve Lagna haritamızda arkadaşlar oyunlar maksimum 20 dakika, 20-22 dakika arasında sürüyor. Haritanın diğer özelliklerinden biri ise arkadaşlar şehirleri, büyük şehirleri haritanın uç ve kenar kısımlarına koydukları için haritanın göbek, merkez dediğimiz kısmı dağlık ve tepelik alanlardan oluşuyor arkadaşlar. Coverlı, kayalıklı ve araçlı, sabit çalışmayan araçlı coverlı bölgelerden oluştuğu için arkadaşlar bu da aksiyonu daha üst bir seviyeye çıkarttığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bence çok güzel olmuş. Pusuculara da engel bir durum diyebilirim. Gayet güzel bir harita. Şimdi ekranlarınıza gelecek minimap'te ise de büyük şehirlerin sıralaması ve harita üzerindeki kombinasyonunu da daha rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar.
Bunların dışında ise arkadaşlar haritada hareket eden teleferikler mevcut arkadaşlar. Bu da haritayı ve oyunu daha farklı bir havaya soktuğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Güzel vuruşların çıkabileceği, şu an gördüğünüz gibi hareketli ve sizleri taşıyabilen teleferikler mevcut. Bence gayet şık ve güzel bir tasarım olmuş. Güzel düşünülmüş diye düşünüyorum. Harita hakkında bir diğer bilgisi arkadaşlar, diğer 4x4 haritamız Akinta'ya göre mavi alanın daha hızlı gelmesi ve daha fazla can götürüyor olması arkadaşlar. Böyle bir özelliğimiz de Lagna haritamızda mevcut. Harita içerisindeki araçlara gelecek olursak da arkadaşlar, diğer haritalarda bulunmayan iki yeni aracımız mevcut arkadaşlar. Biri elektrikli ATV ve biri ise pick-up arkadaşlar. Pick-up benzinli fakat ATV elektrikle çalışıyor arkadaşlar. Aracın dıştan ve içten görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bu pick-up bence tasarımı gayet güzel olmuş. PUBG Mobile ve Steam PUBG'deki Miramar haritasındaki pick-up'ın biraz daha geliştirilmiş ve 2051'e uyarlanmış hali bir geldi bana. Gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Pick-up'ın dışında elektrikli ATV'yi de görecek olursak zaten o haritayı oynayıp deneyenler illaki biliyordur. Fakat biz bilgilendirme amaçlı çektiğimiz için videoyu ATV'mizde, elektrikli ATV'mizde bu şekilde. Fakat ATV'yi turbo hızında sürerken arkadaşlar, turbo ile ilerlerken dönüşlerinin çok, manevralarının çok yavaş olduğunu deneyimledim diyelim. Pek beğenmedim. Kullanmayı tavsiye ettiğim bir araç olduğunu düşünmüyorum. Fakat kullanmak isteyen arkadaşlar için böyle bir görüntüsü ve böyle bir kullanışı var arkadaşlar. Bana çok manevraları hantal geldi arkadaşlar. Bu videomuz da bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.